Evet arkadaşlar. Ben Berk. Basketbol saatim geldi. Biliyorsunuz ben basketbol oyna- oynamayı çok seviyorum. Evet, böyle hareketler yapabiliyorum. Evet, size sahanın, sahanın hepsini göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. İşte sahadayız şu an. Bakın oynuyorum. Ve üçlük geliyor. Üçlük. İşte bu. Yine üçlük atacağım. Siz görmüyorsunuz şu attığımı. Bu sefer girmedi. Evet. Kısa video aslında bu. Azıcık kısa oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Ve bay bay.